Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Esen Ödül'le karşınızdayım. Bugün kendimi tanıtacağım arkadaşlar. Ben Musa, ismim Musa arkadaşlar. Bu tarz videolara yeni başladım. Aha da bu kardeşim. Evet, gördüğünüz gibi oyun oynuyor. Evet kardeşim. Arkadaşlar burası benim odam. Selam odam. Odamın çocuğum yürü git. Evet, bu bilgisayarım arkadaşlar. Burada projeler var. İşte böyle şeyler var arkadaşlar. Burada ödevler, ondan sonra kalemlik malemlik, anahtar derken böyle şeyler var arkadaşlar. Efe'cim seni dışarıya alalım. Mamik. Hadi bak, hadi. Arkadaşlar bak şimdi. Taktik aslında bu kardeşim. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Dedim hadi gir. Evet arkadaşlar, benim odamda böyle süper bir oda. Bence şurada bir boşluk var. <laughs> Efe saklanıyor burada. Evet, şuradaki kardeş. Kapının arkasındaki kardeşim saklanıyor. Evet arkadaşlar, benim de odam böyle bir yer. Şurada parfüm marfüm var. İşte burada da koltuğum var. Süper bir koltuk. Beni yarı yolda bırakmaz. Evet arkadaşlar, ben burada çekimler falan yapıyorum. Ondan sonra bilgisayarımdan bir şeyler yapıyorum. Aha bu da çantam. Gördüğünüz gibi <laughs> yere attım. Soba moba işte burada hani kışın zaten kış geliyor arkadaşlar, fark ettiyseniz. Kış geldiği için arkadaşlar burada böyle mesela klima diyorum ya. Bu bizi ısıtabilir. Hani o bakımdan şey yaptık. Burada da şunun bir dakika. Evet. Şurada da şöyle bir dakika, girmedi telefon. Girmiyor. Neyse arkadaşlar, şu bir şurada mı? Şurada mıydı? Burada mıydı? Çok fazla hatırlamıyorum arkadaşlar ama buradaydı. Evet. Kablo buraya doğru gidiyor. Arkadaşlar burada bir şeyimiz var. Söyleyemedim. Yani şey kablosundan var. Kablo diyorum ya, Allah'ım çıldıracağım. Şu kapatsın ve öyle çıldıralım. Evet arkadaşlar. Yani prizden var. Şu prizlerden. Arkada da var gördüğünüz gibi. Tam da şurada, şu bölgede. <clears throat> Oradan çakıyorum, bilgisayarım şarjı az olunca oradan şarj ediyorum. Ondan sonra burada ayrıyeten bir tane daha şey var. Lambalar gördüğünüz gibi. Lambalarımız var. Bir dakika.
Odanın şu anda full karanlık gözüküyor. Şurada lamba yeri var. İşte lamba diyorum ya. Gece lambası takabilirsiniz şurada yatarken mesela. Gece lambası falan takınca. Tabii ben gece lambası takmıyorum. Direkt kapatıp uyuyorum. Şuraya telefonu koyarsınız. Şuradan da prize elektriği takıp hani şarj aletini takıp şarjınızı da bırakırsınız. Sabah uyanınca da abi bakmışsınız şarj dolmuş. Kimin aklına gelirdi? Değil mi? Evet, kimin aklına gelirdi cidden? Koltuğuma oturayım. İşte arkadaşlar, bu da benim odam. Evimin dışarısında çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın, like atın arkadaşlar. Abone olun. Bu da küçük bir böyle seans gibi bir şeydi. Evimin diğer kısımlarını da göstereceğim. Burası bu arada bir apartman. Apartmanda oturuyorum arkadaşlar. Sonra bu arada şu biraz da dışarısı. Şuradan şöyle. Hatta çok ilerisinde şu evleri görüyor musunuz arkadaşlar? Büyük ihtimal görüyorsunuz. Şu evlerin şunun basketbol sahası var. Bir de park gibi bir yer var ayrıyetten. Öyle bir şey var arkadaşlar. Seksi koltuğum. Evet arkadaşlar, burada düşünce yeri gibi bir yer var yani. Yine dediğim gibi şey olunca kaloriferleri çalıştırıyorum. Sıcak tutuyor odayı. Ayrıca salonda bir tane daha klima var. Hem soğutucu hem de ısıtıcı olarak kullanılan klimamız var. Evet. Cidden klimamız da güzel. Evet arkadaşlar. Mini operasyon gibi bir şey oldu bu. Mini operasyon diyorum ya. Böyle minik bir hale gelip artacak. Merak etmeyin arkadaşlar. Bahçesi de var bu evin. Havuzudur, cartıdır, curtudur. Şimdi biraz örnek vermek istemiyordum. Hatta böyle information vereyim. Arkadaşlar bu arada park da var. Evimizin şeyinde park da var. Parka gidip oynayabiliyorsunuz. Yanındaki havuzda da şey var. Bisiklet koyma yerleri var işte. Araba garajları gibi yerler de var. Ondan sonra süs havuz var. Gerçek havuz var. Arkadaşlar bir sürü şey var. Aslında o videoları sonra saklayacağım. O videoda sabah vlog olarak kullanabilirim. İlk evin içini göstereceğim. Sonra da şu maymuşu göstereceğim. Evet arkadaşlar, ondan sonra <clears throat> dediğim gibi dışarıya göstereceğim. Şu anda küçük bir yer gösteriyorum. Yani odam. Şu da kulaklığım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, o da kulaklığım. Arkadaşlar neredeyse bu kadardı.
Takip etmeyi unutmayın. Takip diyorum ya. Abone olmayı unutmayın ha. Sakın. Sakın. Evet arkadaşlar, bu videomu da beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bay bay.